Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Umarım Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber EUROPOWER ve GrainTürk Tarım'ın halka arz sonuçlarını inceleyeceğiz. Gerçekten bugün güzel bir gün. Öncelikle cumanız mübarek olsun. Videoya geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz ki görüntülenme oranımız gün geçtikçe gerçekten yükseliyor. Teşekkür ederim bu desteğinizden dolayı. Fakat halen izleyip de kanala abone olmayan arkadaşlarımız var. Sizlerden ricam lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu bir yorumda bırakırsanız teşekkür ederim. Şimdi geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki EUROPOWER ve GrainTürk şu anda aynı anda halka süreci devam ediyor ve gerçekten benim Koza Polyester ve CVK'dan sonra beğendiğim iki hissede de şu anda umudumdan fazla bir şekilde şu anda yoluna devam ediyor. Beni de mutlu ediyor gerçekten. Şu anda EUROPOWER bildiğimiz üzere 50 milyon lotta bireyselde halen elinde tutuyor ve 40 lira 60 kuruş seviyesinde açılan şirketimiz, hissemiz şu anda 28 Nisan Cuma günü, şu an kapanış fiyatımız kapanış olmamasına rağmen 71 lira 80 kuruş seviyesinde. Kapanışta halen yüksek oranda bir emir var. 21 milyon 67 bin 611 adet şu anda emir bekleyen lot miktarı var. Biraz gün geçtikçe artık hani bireyselden satış olduğundan dolayı ben de artık emir girmeye başladım ve hani şu anda tavanda benim de emirlerim var ve hani eğer ki tavandan emirler falan gelirse direkt ben de satın alacağım ve bu şirketin gerçekten daha da ilerleyeceğini düşünüyorum. O yüzden de artık hani bu şirkette de ben de hisse sahibi olmak istiyorum. Bu yüzden de emirlerimi girdim. Şirketin hani daha da artacağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi gün gün takip etmeyi unutmayın. Çünkü bir an da hani taban oluyor ve hani satışlar oluyor. Şu anda satılan lot miktarı ise 1.932.841 şu anda işlem adeti olarak şu anda satılan lot miktarı bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki firmamıza bakalım. Grain Tutarım işte zaten Europower'da beklediğim şu anda daha da ilerisi ama Grain Türk'te gerçekten beklentimin üstünde şu anda hareket ediyor. Dediğim gibi 25 milyon lot şu anda sadece bireyselde var. Kesinlikle kurumsal ve herhangi başka bir yatırımcıda yok. Sadece bireyselde var. Fiyatımız 17 lira 60 kuruş seviyesinde açıldı. İlk günde çok satış geldi fakat diğer günlerde satış oranı gerçekten gün geçtikçe azaldı. Bugün 28 Nisan 3. tavan günü Grain Türk için. Fiyatımız 23 lira 40 kuruş seviyesinde. Şu anda kapanışta 48 milyon 476 bin 986 adet emir bekleyen lotumuz var. Satılan lot miktarı ise 12.429 oranda, yani düşük bir oranda bir satış var. Güzel, şu anda yoluna devam etmek üzere Grain Türk.
Sadece GrainTürk'te hani mutlu olmadığım bir konu, fiyat istikrarı yok. O yüzden de beni tedirgin eden kısım. Yani ama şu anda güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. İnşallah devamı da gelmesi diliyorum. Ve hani burada kazancımızı ne kadar üst seviyelere çıkarırsak bizler için güzel bir kar marjı olacak. Dediğim gibi Europower daha ilerisi var. Biliyorsunuz ki önümüzdeki pazartesi günü 1 Mayıs ve 1 Mayıs'ta borsamız kapalı olacak. Bundan dolayı 2 Mayıs, 3 Mayıs ve 4 Mayıs'ı inceleyeceğiz. Bunlar biraz artık bireysel yatırımcının kritik olarak gördüğü noktalar. Yani sizlerden ricam gün gün takip etmeyi unutmayalım. Yani ilerleyen süreçlerde nasıl bir yol izleyeceğimizi bu kanal üzerinden sizlere bilgi vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.